Yetkili arkadaşlara teslim ediyoruz bidonlarla. Onlar da zaten 3-4 gün veya bir hafta içinde soğuk havada bekletiyoruz ki ürünlere bir şey olmasın. Onlar da zaten soğuk teslim alıyorlar burada. Burada altında bunun bir gideri var. Buradan bütün yemekler süzülüyor. Yağ ve sıvı olmaması gerekiyor ki arkadaşlar daha verimli çalışabilsinler.
160 derecede yaklaşık 4 saat falan pişirebiliyor. Bunun içine ne atarsanız atın, öğütüyor ve kazana atıyor. Yani bu da tamamen otomatiktir arkadaşlar. Saatini ayarladıkları sürece 4 saat sonra zili çalıyor, kendini otomatikman kilitliyor. Adam üzerine yağ koyuyorlar. Bizim avantajımız
Son otellere süzgeç koyduk. Yağından ayrı tutmak için.
Üretim ünitemiz Bahçeyaka Mahallesi'nde bulunan Tarım Ar-Ge ve Yerel Tohum Merkezimizin sınırları içerisinde konuşlanmıştır. Bodrum Belediyesi olarak yaklaşık 6 ay önceden itibaren Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz ve Tarımsal Hizmetleri Müdürlüğümüz koordinesinde bir birlikte çalışma ile mama üretim ünitesini kurmuş bulunmaktayız. Son 3 aydır da bunun Ar-Ge ve kapasite geliştirme çalışmalarına devam ediyoruz. Süreç şu şekilde ilerliyor. Otellerden çıkan özellikle yemek atıklarının değerlendirilerek değişik ebatlarda ve büyüklüklerde gıda mühendisimizin kontrolünde kimi zaman köpekler için, kimi zaman da kediler için sokak hayvanlarına yönelik mamayı üretiyoruz. Şu an itibariyle sadece birkaç otelle çalışarak biraz önce de ifade ettiğim gibi Ar-Ge ve kapasite geliştirme çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz ve bunları değerlendirmeye başladık. Önümüzdeki süreçte daha verimli sonuçlar almak üzere çalışmak ve aynı zamanda Bodrum'da bulunan yaklaşık 1000'in üstündeki otelden yemek atıklarını toplayarak değerlendirmek adına çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki süreçte de bunun resmi açılışını gerçekleştireceğiz. Gıda israfına yönelik otellerin de kendilerini pazarlaması anlamında yemek artıklarının sokak hayvanları özelinde kullanılması ayrıca önem arz etmektedir. Otellerimiz de bunu kaliteli hizmet anlamında sunması onların da faydasına olacağını değerlendiriyoruz. Bizler de şu an itibariyle yaklaşık 5000 yataklı otellerden yemek atıklarını toplayarak günde yaklaşık 150 ile 180 kilogram arasında kedi köpek mamasını bir şekilde üretiyoruz ve bunu rehabilitasyon merkezlerimizdeki sokak hayvanlarına kullanıyoruz. Önümüzdeki süreçte de bunu tüm Bodrum'un otellerinde faydalanarak daha yüksek kapasitede mama üretmeyi hedefliyoruz. Bunun yanında pazar atıklarının da değerlendirilerek yine bu ünite içerisinde küçükbaş ve büyükbaş hayvan için bir yem üretmeyi de planlıyoruz. Bununla ilgili teknik personelimizin çalışmaları devam etmektedir.